Önceki rehberde yeni amblem sisteminin temellerini öğrenmiştik. Bu sefer temel sıradan amblem, tank amblemi ve savaşçı amblemiyle açılan çekirdek yeteneklere daha yakından bakacağız. Temel sıradan amblem tarafından açılan çekirdek yetenekler. Temel sıradan amblemi yükselterek iki çekirdek yeteneğin kilidini açabilirsiniz. Büyük öfke ve kuantum yükü. Bu ikisi de çoğu kahramana gider. Yeni büyük öfke yeteneği artık uyarlanabilir hasar vererek onu çeşitli kahramanlar için iyi bir hasar artırıcı yetenek haline getiriyor. Eve, Nathan ve Diggy gibi bu liste uzatılabilir. Eve harika dürtme ve kontrol becerilerine sahip bir kahraman. Büyük öfkeden gelen ekstra hasar ve mana yenileme sayesinde Eve'le rakipleri sürekli olarak darlayabilirsiniz. Yeni kuantum yükü yeteneği artık fiziksel saldırı bonusuna oranla değil, kahraman seviyesine oranla can yeniliyor. Hem can yenileme hem de hareketlilik isteyen kahramanlar için kuantum yükü birebirdir. Edith, Leslie ve Layla gibi bu listede uzatılabilir. Kuantum yükü kullanan bir Edith, temel saldırılardan gelen hareket hızı bonusuyla rakipleriyle arasındaki mesafeyi koruyabilir ve kuantum yükünden gelen can yenileme onu savaşlarda ayakta tutabilir. Tank amblemi tarafından açılan çekirdek yetenekler. Tank amblemini yükselterek sarsıcı patlama yeteneğini açabilirsiniz. Sarsıcı patlama şu anda olduğu gibi çalışıyor ve canı yüksek kahramanlara ekstra alan hasarı kaynağı sağlamaya devam ediyor. Tıpkı Johnson, Baxia ve Hilda gibi. Full tank kasmış bir Hilda çok fazla hasar tanklayabilen canı yüksek bir kahramandır. Sarsıcı patlama yeteneği onun sadece ayakta kalabilirliğini artırmakla kalmayıp aynı zamanda hasarını da arttırır. Savaşçı amblemi tarafından açılan çekirdek yetenekler. Savaşçı amblemini yükselterek cesur hamle yeteneğini açabilirsiniz. Cesur hamle artık kontrol etkileriyle tetiklenmeyecek. Bunun yerine beceri hasarı vurulduğunda tetiklenecek. Sürekli can yenilemek isteyen birçok savaşçı ve tank için birebirdir. Ruby, Lapu Lapu ve Tigreal gibi kahramanlarda çok iş yapar. Ruby becerilerini kullandıkça cesur hamle yeteneğini tetikleyebilir ve bu kendisinde var olan yenilenme yetenekleriyle birleştiğinde onu uzun süre ayakta tutar. Çekirdek yeteneklerin etkilerini en üst düzeye çıkarmak istiyorsanız seçiminizi oynadığınız kahramana göre yapmalısınız. Favori kahramanlarıyla yeni oyun tarzları keşfeden oyuncuları görmek için sabırsızlanıyoruz.